Sayın seyirciler, Diyarbakır'da tarihin en büyük uyuşturucu operasyonlarından biri yapıldı. Hedefte terör örgütü P K K ile bağlantılı uyuşturucu yetiştiricileri ve tacirleri vardı. bin yedi yüz güvenlik görevlisinin katıldığı operasyon kapsamında dört ilçede on beş köye baskın yapıldı. A Haber ekibinin de katıldığı o nefes kesen operasyonun görüntülerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Polis ve asker aylardır işbirliği yapıyor ve bu operasyon içinde düğmeye basıldı. Şu an için operasyon bölgesi neresi, neyle ilgili operasyon yapılıyor? Bunlarla ilgili bilgimiz yok. Ancak kameraman arkadaşım Mehmet Emek'le birlikte polis helikopterine bineceğiz ve de operasyon bölgesine gideceğiz. Polis helikopterine bindik. Operasyonların şehir merkezinden yetmiş kilometre mesafede gerçekleştirildiği bilgisi bizlere verildi. Ki bu operasyonların da yönetilebilmesi için Hezan Kilise tepesine de bir komuta merkezi kuruldu. Şimdi ilk durağımız bu helikopterle oradaki komuta merkezi olacak. Operasyonların gerçekleştirildiği köylerden biri Pis Köyü olarak bilinen Ziyaret Köyü ki bu köyde bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde P K K terör örgütünün kurulduğu ve de ilk kongresinin yapıldığı belirtiliyor. İşte o köyün hemen yüz metre yakınında burada kenevir tarlaları vardı ve de şu anda ekipler o tarlaları imha ediyorlar. Operasyonların devam ettiği köylerden biri de Çavundur Köyü ki şu anda da ekranlarınıza yansıyor. Askeri araçlar ve askeri yetkililerle polis ekipleri şu anda köyü basmış durumda ve burada incelemelerde bulunuyorlar. Operasyonları hem jandarma hem de polis harekat timleri yönetiyor. Ki şu anda da ekranlarınıza görüntüler yansıyor. Jandarma ekipleri ve polis ekipleri toplanmış durumda köy meydanında ki operasyonlar kapsamında ele geçirilen uyuşturucular da burada toplanıyor. E, tespit edilen bulunan uyuşturucular da şu anda imha ediliyor. Çavundur köyünün bir kilometre uzağında bulunduğumuz noktada operasyonlar devam ediyor. Burada da aynı şekilde hem jandarma ekipleri hem de polis ekipleri toplanmış durumdalar. Dönümlerce arazi üzerine uyuşturucu ekildiği tespit edildi.
Burası Hezan Kilise'de askeri
Hezan Kilise Tepesi'ndeyiz. Kayacık Jandarma Karakolu'nun üst bölgesindeyiz. İşte operasyonun kalbi burası ve tüm operasyon bu noktadan yönetiliyor. Harekat merkezinden operasyona ilişkin bilgileri aldık ve de sekiz aylık takip sonucunda on iki farklı köyde beş yüz dönüm arazi üzerine P K K kontrolünde uyuşturucu ekildiği tespit edildi. İşte şimdi de ekiplerle birlikte o köylere gidiyoruz. Polis ve jandarma el ele omuz omuza operasyonlarını sürdürüyor. Şu anda Fiz'deyiz. Fiz köyünde, yani Fiz köyü olarak bilinen Ziyaret köyündeyiz. İşte burada da tarlaların içerisindeyiz. Bir tarafta domates, biber ekilmiş burada. Hemen yan tarafa döndüğümüz zamansa Hint kenevirleri. Yani bunu gizlemek amacıyla yapmışlar. İşte bu tespit edildi. Bu üç dönümlük arazi üzerindeki tüm Hint keneviri birazdan imha edilecek. Ziyaret köyünde başka bir noktaya geldik. on dönümlük arazi üzerine Hint kenevirleri ekilmiş durumda ki bu Hint kenevirlerinin boyları bir insan boyuna ulaşmış durumda. Peki bu nasıl oluyor? İşte örgüt üyeleri bu boruları kullanıyor. Özel kuyular açıldı. O kuyulara pompalar konuldu ve kaçak elektrikle birlikte pompalar çalıştırılıyor ve bu borular vasıtasıyla sular buraya, tarlaya ulaşıyor ve de tarlalar sulanıyor.
on dönümlük arazinin hemen yanında ağaçların altında işte burada saklanmış bir alan var. Bu alanın üzerinde de toplanmış ekinler var. Bunlar Hint kenevirleri. İşte bu kenevirler burada kurutulduktan sonra satışa hazır hale getiriliyor ki P K K'nın da en büyük finans kaynağı işte bu Hint kenevirlerinden, uyuşturucudan sağlanıyor. Jandarma ve polisin yapmış olduğu operasyonlara korucular da destek veriyor. İşte başka bir bölgede yine bir tarlaya ekilmiş olarak Hint kenevirleri ele geçirildi. O kenevirler toplandı. Şu anda üzerlerine benzin döküldü ve de yakılarak imha ediliyor.
Bölgede bizim şeyimiz çok miktarda köy, seksenin üzerinde köyde ekim yapılıyor. Çok manidar, çok enteresan bir şey keşfettik. Şimdi örgütün barındığı, bulunduğu köylerle e, esrar ekiminin yapıldığı köyler, araziler tam üst üste oturuyor. Tam da üst üste oturuyor. E, şunu da keşfettik. Örgüt buralarda esrar ekiminin yapılabilmesi için, e, güvenlik güçlerinin gelmemesi için belli alanları mayınlıyor. Ve geldiği zaman uzaktan onları patlatabiliyor. Bu şekilde örgüt bizzat esrarı ektiriyor köylüye. Tabii ektirdikten sonra da artık hasat zamanı bazen peşin alıyor bazı yerlerde, birçok yerlerde peşin de alıyor. Ee, bunların vergisini kendince haracını alıyor ve bu şekilde ektiriyor.